Arkadaşlar, bugün bu Getting Over It böyle deli adam deli eden oyunu oynayacağız böyle. Oynayacağız işte. Sonra hadi bakalım. Ama mobilden tabii. Bu ne oğlum ha? Anne adam kesin deli edecek söyleyeceğim. Tamam hadi. Allah Allah. Ben noob olduğum için bunları bile yapamadım. Ya bu ne ya? Üf, şimdiden zorlanıyorum ya. Buradan nasıl çıkılıyor oğlum? Dur. Lan dur. Heh. Oğlum bunları nasıl geçiyorlar ya? Oğlum geçmiyor lan. Aman. Aha. Allah. Neyse hadi. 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 Ya ne oğlum ya, hadi ya. Ne oğlum tırman ha. Ya abi. Püf. Bu ne ya? Aha. Hadi lan. Ya orayı neden giriyorsun abiciğim? Anam. Abi burayı neden giriyor? Lan ay.
There's no feeling more intense than starting over.
Bu ne zor bu oyun böyle.
If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour and a half.
Burası nasıl bir yer ya? Burası yapılmıyor.
If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black.
Çok sıkışıyor çekiç ya.
If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it.
Abi ben mi noob'um? Bu ne, buradan geçmiyor ya.
If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view. Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much.
Hadi. Ha. Tamam.
Feel free to go away and come back.
Tamam.
I'll be here.
Anam. Anam. La Allah Allah. Bu ne ya? Açık lan çık. Neyse. Burası kolay da abi bu neden geçmiyor ya? Neresi nereye takıyor çekici ha?
Alright, thanks for coming with me on this trip.
Abi.
I'll understand if you have to take a break at any point.
Hadi. Hadi. Anam.
Just find a safe place to stop and quit the game.
Olmadı. Ha. Hadi.
Don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes.
Hadi. Hadi. Lan hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
This game is a homage to a free game that came out in two thousand two titled Sexy Hiking.
Hayır hayır. Hah tamam. Ya abi ya ama ya.
The author of that game is Jazzuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games.
Oğlum deli ediyor bu oyun ya.
Now, B games are rough assemblages of found objects.
Geç lan.
Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following.
Ha, bu ne ya? Ya sus ya.
They're built more for the Of building them than as polished products.
Buradan neden geçmiyor?
In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B-game.
Adam deli diyor ya. Hadi lan.
It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time.
Abi oraya girme işte ya. Çıktığım gibi bir şey yapsana ya.
In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer.
Bunda öyle şey mi? Göt mü var ya?
That act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor.
Neymiş bir de mobilden oynamak daha kolay falan diyorlar oğlum, kafayı yemiş.
No amount of forward progress is guaranteed. Some cliffs are too sheer or too slippery, and the player is constantly, unremittingly in danger of falling or
<laughs> Bu neden böyle lan? Ya bir ya. Oğlum sikerim ama bu ne ya?
You just lost That's, that's a deep frustration, a real punch in the gut.
Böyle çekiç mi olur ya? Bu arada bilgisayardakiyle bu aynı değil ya. Daha farklı bir oyun gibi, bu ne böyle ya? Ya hayır hayır takma. Ya hayır. Amını gir gir lan gir lan. Adama bak be hadi. Hayır hayır hayır. Nereye giriyor? Bunun çekicine bir şey mi geliyor ya? Kendisi uğraşmıyor. Anca ıhlamayı biliyor. Ya abi hayır. Ben burayı tuttum, ne oldu şimdi? Hadi. Hayır hayır. Abi çüş ya. Bu nasıl böyle bir şey olabilir? Ya oğlum bu ne ya? Kerim ben böyle oyunu. Daha şu yeri geçemiyorum ya. Delireceğim. Ya. Oğlum çık şuraya ya. Mal bu oyun ya. Kuş kertenkele saniyenin içinde geçiyor amına koyayım. Bu ne ya? Kim ya? Ayı. Çık. Ha. Adama bak ya. Nereye sokuyor şu çekici? Olmaz. Bu adamla bir şey olmaz ya. Ya abi ben amına mı uçuyorum ya?
Oof, sorry about that.
Sikerim ama. Hadi.
Oh, it happened again.
Şunu
Keep on trying, don't let it get to you.
bir bok yapmıyor vallahi. Sömüreceğim, bu ne ya?
Git lan. Kerim artık bu ne ya? Ya geç şurayı ya. Geç ya. Gel. Hayır. Hayır ya. O kadar da ileri yapma.
This thing we call failure is not the falling down, but the staying down.
Kerim bu ne ya? Vallahi bırakacağım, bu ne ya?
Mary Pickford.
Mary Pickford. Seni de. Oğlum buraya girme lan ya. Var ya. Ya bunu da çözemiyorum. Yeni aldılar ya. Kerim ya. Git şuradan ya. Hayır. Hayır. Hadi lan. Adam. Uf. Bugün neden böyle ya? Diyeceğim ya. Bu arada yapamadığımı sinirlenmiyorum adam. Adam nerelere geliyor? Ben nerelerdeyim ya? Üstte yapamasam bir şey demeyeceğim. Bunu böyle ya. Sakin ol. Sakin de olamıyorum ya. Sikeceğim. Ananın amını tut ya. Orada yarrak mı var ya? Çekiç gibi seni yapanı yamına koyayım. Bu ne böyle? Elim ağrıdı. Elim ağrıdı şunu döndürürken. Bu ne ya? Kerem bu oyunun ayarı yok mu ya? Böyle yapsam ne oluyor ki? Oğlum bu ne amına koyayım ya. Bu ne oğlum? Input acceleration ne lan? Low yapalım. Bu ne? Gel hadi. Hadi. Allah rızası için hadi. Ama bak orayı tutma. Tamam. Sakin. Sakin. Bir şey olmaz. Hadi. Aferin be. Hayır. Buna bir kere aferin deyin anasını. Bu ne ya?
Abi yarım şunu yukarı kaldırıyorum ya. O kadar zor zor görebiliyorum. Sıçrım ya. Olacak ya. Orospu çocuğu. Hayır, hayır. Tut, tut, tut. Ya mama ya. Sıçalım orospu çocuğu. Bu nasıl bir oyun ya? Bu nasıl bir şey? Bari adama kız motor şarkısı verin ya. Amına kodumun oyununda ya. Ey ya, ey ya. Ya amına koyacağım artık ya. Arkadaşlar ben şunu birazcık yapıp geliyorum ya. Arkadaşlar, arkadaşlar sonunda şuraya kadar gelebildim en azından. Yine bayağı bir yer atlattım. Bakalım buradan düşmem herhalde. Mal değilsem ya. Dur. Tamam. Bırak. Lan. Neyse tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Ben neden böyle tırmanmıyorum ha? Şu, şu hayır. Orada başka bir kaya varmış. Ya hayır. Tamam. Lan hayır. Düşme, sakın düşme, sakın düşme. Gitti ya. Abi bu ne ama ya? Çökmüyordu oğlum. Bu nasıl bir çekiç? Ha? Ha. Hadi. Dur. Hayır. Lan abi ne oluyor ya? Bu adam kendi kendine gidiyor bir yerlere ya.
I feel within me a peace above all earthly dignities, a still and quiet conscience.
Yine ebesinin amına geldi ya. Yine geldi şu orospu yere.
William Shakespeare.
Oha başa geldi ya. Sikerim kafamı, bu ne ya? Böyle oyun olmaz olsun ya. Seni yapanı ben aklım sikem, bu ne böyle? Ben birazcık da. Arkadaşlar bu o yerin üstü de. Tabi burayı da geçebilirsem bir hata yapmadan dur. Şu an çok kritik bir an. Yok yok hayır. Hayır hayır denemeyeceğim. Hayır hadi. Ya ama bak. Bak yere gitme. Sakın. Yes be hadi. Lan hadi şurayı, şuraya geleceğim, videoyu bitireceğim ha. Şöyle birazcık da.
When you're building a video game world, you're building with ideas. And that can be like working with quickset cement.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı.
You mold your ideas into a certain shape that can be played with. And in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're immutable, like rock.
Şuraya gelebildik ya.
And at that point, you can't change the world. Not without breaking it into pieces and starting fresh with new ideas.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.